Allah, Allah Sensin Allah, sanadır kulluğum Sendedir çarem, seninledir varlığım Seni arar ruhum, seni anar kalbim Başkasına değil, sana muhtaçım Başkasını değil, seni çağırırım Başkası yaradılmıştır, sen yaradansın Başkası devamsızdır. Sen daimsin ve daim eyleyensin. Başkaları muhtaçtır. Sen ihtiyaçsızsın. İhtiyaçları görensin. Başka ilah yok. Sen Allah'sın. Sen ki eşi benzeri olmayansın. Sen ki bütün eksiksiz sıfatların sahibisin. Cemaline çevir yüzünü. Başkasına rağbet ettirme kalbimi.